Abdülkadir Geylani der ki, her kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu yansıtır. Peki sevgili dostum, sen kalbine hangi çiçeğin tohumunu ektin? Belki de kalbinin kararmasına, belki de kalbinin zehirlenmesine vesile olan başka insanlar mı var? Sevgili dostum, tercih tamamen sana ait. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'in ayetinde biz insanlara zulmetmeyiz, insanlar kendisine zulmederler der. Ve sevgili dostum, hayat imtihandan ibaret. Hayatımıza insanlar gelir, insanlar çıkar gider, yerini başkası doldurur. Hayatımızda dost bildiklerimiz veyahut ne bileyim hayatımızda en yakın gördüğümüz insanlar bizi sırtımızdan vurmuş olabilirler. Peki hayat devam edecek, her şekilde devam edecek. Levh-i mahfuz diye, yani kaderin hissesi diye bir gerçek var sevgili dostum. Önemli olan sen kafandaki o olumsuz düşüncelerden, yani vesveselerden kendini tamamen uzak tutmalısın. Çünkü bilmen gereken şu ki bu zaten yazılmış. Benim hayatımda yani eksik olmayacaktı. Zaten bize bu dünyaya geldiğimiz zamanlarda sen mükemmel bir hayat yaşayacaksın diye kimse bunun da bize garantisini vermedi. Ve sevgili dostum, levh-i mahfuz yani kaderin hissesi bizlerde elbette var olanlar başımıza gelecek. Yani o kitapta yazılı olan her şey zaten başımıza gelecek. Peki bunun bilincinde yaşadığımız zaman bizim hayatımızdaki yükümüz elbette hafifleyecek mi? Hafifleyecek. Önemli olan siz başınıza gelen imtihanlara sabır ile muamele gösterin ki Rabbim de sizin o sabrınız için en güzel nimetleriyle sizleri mükafatlandırsın. Yakındır, emin olun yakındır. En önemlisi siz hiçbir şekilde Rabbinizden gelene razı olun ki Rabbiniz de sizden razı olsun. Yani hayatımızdan dediğim gibi insanlar gelir, çıkar, gider. Gidene yol verin gitsin zaten. Zaten sizi hak etmemiştir yani. Bu tamamen kendi meselesi. Ama siz kendinizin de ne kadar büyük bir nimetle yaratıldığınızı asla aklınızdan çıkarmayın. Ve bunu bilin ki kendinizden başkasını bir tık fazla sevdiğiniz takdirde bu dahil, eğer ki terk edildiğiniz takdirde bu sizi dahi dibe götürme ihtimali olmazsa olmazdır yani. Çünkü haddinden fazla değer vermişsiniz. Sevgili dostlar, dediğim gibi levh-i mahfuz yani kaderin hissesi üzerimize zaten tescil edecek, tecelli edecek. Önemli olan burada bizim bakış açımız. Eğer ki başımıza gelen herhangi bir musibet veya imtihanlarda bunlar yazılmış, Rabbim ben senden razıyım diyebiliyor isen Rabbim senin yolunu elbette açar sevgili dostum. Çünkü Allahü Teala'nın tekrar yine belirtmem gerektiği gibi siz imtihan edilmeden cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Yani imtihan zaten olmazsa olmaz. Olması gerekiyor ki cenneti hak edenlerden olabilelim. Ve sabredin, Rabbim size gerçekten yakındır. İnşallah en güzel nimetleriyle de sizi mükafatlandıracak. Ama hiçbir şekilde umudunuzu kaybetmemek şartıyla. Çünkü Allahü Teala yine Kur'an-ı Kerim'in ayetinde umudunuzu asla kesenlerden olmayın diye kullarına, yani kainatın sahibi kullarına o kadar güzel motive ediyor ki, yani o kadar güzel bizlere peygamber vesilesiyle vahiyler indirmiş ki yani elhamdülillah denmekten başka aklıma hiçbir şey gelmeyecek. Sevgili dostlar, önemli olan hasbunallah ve ni'mel vekil. Yani o en güzel vekildir. Önemli olan biz onu vekil kılalım. Eğer ki biz onu vekil kıldığımız takdirde ve onun yolundan gitmeye çalıştığımız takdirde emin olun güzel günler elbette sizi de bekleyecek. Belki başka şeylerle imtihan edilirsiniz ama önemli olan Rabbimizden başka dost olmadığını bilmemiz gerekir. Yani herkesin her şeyin niyetini bilen bir Allah var. Ona da sığınalım her zaman, her daim. Onun dilediği gibi kullardan olalım. Şimdi sizlere sadece şöyle küçük bir örnek daha vermek isterim sevgili dostlar. Levh-i mahfuz meselesine tekrar gelir isek, farz edin bir film izlediniz veyahut bir kitap okudunuz. O kitabı okudunuz ve arkadaşınız gelip size bu kitaptan, en basit örnek sinemaya gidiyorsunuz ve o filmi zaten siz öncesinden izlemişsiniz. Başınıza zaten nelerin geleceğini, o filmde oluşacak olan senaryoların hepsini zaten görmüşsünüz ve biliyorsunuz. Tepkiniz nasıl olurdu? Hiçbir şekilde farklı olmazdı. Çünkü zaten izlemiştiniz. Levh-i mahfuz da aynen budur sevgili dostlar. Yani başınıza gelen imtihanlar zaten yazılmış. Siz kendinizi hırpalasanız ne olacak? Hırpalamasanız ne olacak? Yani hırpalarsanız kendinizi dibe götürürsünüz. İsyankar kullarından olursunuz. Yani ne yazık ki sevgi tohumundan uzak olursunuz. O güzel çiçeklerin kokusundan uzak olursunuz. Kalbinize sadece zehiri yerleştirirsiniz. O sebeple Rabbime emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar. Allah razı olsun demeyi unutmayın. Hoşça kalın.